Dün ÇUKOBİRLİK'in pamuk için açıklamış olduğu ve e, pamuk çiftçilerinde şok etkisi yaratan, geçen yıla göre e, iki buçuk lira daha düşük ücret vermiş olduğu fiyatın dünya piyasalarında da gerçekliği yok. Çünkü dünya piyasalarında şu anda borsa fiyatı yaklaşık seksen dokuz sent civarında e, gidiyor. E, lif pamuğun e, libre fiyatı. Bunun e, kilogram karşılığı yaklaşık olarak bir nokta doksan altı dolar civarına geliyor. O da yaklaşık elli beş elli altı lira civarına geliyor. Dolayısıyla e, bizde kırk randıman dahi olsa en kötü ihtimalle dünya borsalarına göre pamuğun fiyatının yirmi yirmi iki buçuk lira gibi dünya borsalarındaki korelasyon fiyatı çıkıyor. Yani bir de siz eğer e, en önemli ihracat gelirine sahip olduğunuz pamuğu e, dünya borsalarındaki e, bu fiyat düzeyine göre koruyup kollamazsanız ve sadece ithalata bağımlı bir hale gelmeyi arzularsanız, bunun için e, negatif, nötr rakam yirmi iki buçuk yirmi üç lira seviyesini gösteriyor. Oysa sizin iç piyasada otuz otuz beş milyar dolarlık bir ihracat gelirini en azından yüzde bir düzeyinde dahi çiftçiler üzerinden desteklerseniz bunun karşılığı üç yüz elli milyon dolarlık bir çiftçi desteklemesine denk gelir. Bunların hepsini bir kenara koyalım. Bir ülkenin toprağı varsa, arazisi varsa, üreten çiftçisi varsa ve üretimden gelen bir gücü varsa ve dünyanın en önemli beş kaleminden biri olan pamuğu üretebiliyorsa her şeyi bir tarafa koyun, her şeyin ekonomikliğini yok sayın, sizin pamuk çiftçisini dünya borsalarına ezdirmeniz gibi bir durumla karşı karşıyasınız. Türk çiftçisini dünya çiftçisi karşısında boynu bükük ve ezik hale getirmeye kimsenin hakkı yoktur.